İyi akşamlar.
Yaprak Televizyonu'na da ayrıca buradan Canı Göl'den teşekkür ediyorum böyle bir program yaptıkları için.
Sağ olun. Bizler de bizler de sizlere teşekkür ediyoruz bu saatlere kadar bizi izlediğiniz için.
Sizi izlememek mümkün mü efendim böyle güzel bir program yaptıktan sonra?
Sağ olun. Sağ olun efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar.
Evet Doğan. Dönelim sana bir dönelim. Bakayım Doğan bizlere neler okuyacak? Hangi parçayı okuyacak?
Ben önce cezaevindeki arkadaşlarıma Allah kurtarsın diyorum. Hep kötülük gördüm dosttan, düşmandan, düşenin elinden hiç tutmuyorlar diyoruz efendim.
Evet. Bütün bunu mahkum kardeşlerim.
Mahkum arkadaşlarıma da bunları tüm, evet, evet, herkese armağan ediyoruz.
Tabii Kilis'teki Fayat dayımıza, Nizip'teki Mustafa dayımıza ve bütün e, yayın yapmış olduğumuz illerin cezaevlerindeki mahkumlar için olsun bu güzel parça.
Olsun efendim, olsun. Hep kötülük gördüm dosttan, düşmandan, düşenin elinden hiç tutmuyorlar. Hep kötülük gördüm dosttan, düşmandan, düşenin elinden hiç tutmuyorlar. Derbeder olmuşum ben bu dünyadan, bir de bana isyan etme diyorlar. Perişan olmuşum fani dünyadan, bir de bana isyan etme diyorlar. Son ümidim dedim, meyhane seçtim, içtim doyasıya, halime içtim. Son durağım dedim, meyhane seçtim, içtim doyasıya, halime içtim. Vurup öldürmeyen kadere içtim. Dertlerin şişeye sığmaz diyorlar. Vurup öldürmeyen kadere içtim. Dertlerin şişeye sığmaz diyorlar.
Başımda hayatın beyaz karları, gözümde silenin son yağmurları. Başımda hayatın beyaz karları, gözümde çilenin son yağmurları. Ararım kaybolan o baharları, bir de bana isyan etme diyorlar. Ararım kaybolan o baharları, bir de bana isyan etme diyorlar. Son ümidim dedim, meyhane seçtim, İçtim doyasıya, halime içtim. Son durağım dedim, meyhane seçtim, İçtim doyasıya, halime içtim. Vurup öldürmeyen kadere içtim. Dertlerin şişeye sığmaz diyorlar. Vurup öldürmeyen kadere içtim. Dertlerin şişeye sığmaz diyorlar. Dertlerin şişeye sığmaz diyorlar. Teşekkürler.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum Doğan sana.